Selam millet. Bugün T yüz on E beş tank ile beraberiz. Uzun zamandır başımın etini yedin abi ağır tank, abi ağır tank, abi ağır tank diye. Ben normalde bugün e, yüz yirmi birin V Z yüz yirmi birin detaylı bir incelemesini yapmayı planlıyordum. Aslında bildiğiniz gibi e, full line'ını çekmiştim ama e, kendi hesabımda da yeni aldığım için böyle bayağı uzun bir şekilde, güzel, detaylı bir şekilde incelemesini çekecektim de daha sonradan yorumlardan gördüm, dedi abi medium oynama yeter falan. Ağır tank, ağır tank veya T D, M D. T D gerçi yeni yaptım da. Lan dedim bu pazara da ağır tankı ayırayım. Favori ağır tankımı ayırayım. Daha sonra da e, yüz yirmi bire e, muhabbet serisine ve diğer mediumlara devam ederiz. E, biliyorum bazen sıkılıyorsunuz sürekli medium oynamamdan ama benim için oyunun keyifli anı, yani en, en keyifli anlar medium'la oluyor. E, ağır tankla tabii ki oluyor da bunun kadar değil. Ama e, ağır tankla da en çok keyif aldığım tank şu an için E T yüz on E beş. Birazcık bundan bahsedeceğim. E, bugün güzel bir şekilde altı maçtı galiba, yanlış hatırlamıyorsam altı ya da yedi maç. Neyse, sonucunda yirmi beş dakikalık uzun bir ağır tank serisiyle beraberiz. Seri derken sadece T yüz on E beş tankı var. Çünkü favori ağır tankım şu anda, bundan bahsedeceğim. E, diğer ağır tankları zamanla yaparım. E, şey yapmıştım en son. E, ağır tank geçitim yapmıştım. Videonun tam olarak adı neydi hatırlamıyorum ama bütün ağır tankları alıp, alıp böyle karışık bir mix yapmıştım. Onun devamını da getireceğim. Ee, özellikle ağır tank sevdalıları için e, yapacağım. Tamam, merak etmeyin arkadaşlar. Bunun haricinde katılan arkadaşlarıma özel e, turnuva serisini başlatıyorum. E, turnuvalarla yeniden oynamaya başladım. E, genelde Immor e, klanındaki arkadaşlarla, Türk arkadaşlarla güzel bir ekipleri var. E, ben de aralarına dahil olmaya çalıştım. E, son, en son bir coin turnuvasına katıldık. Oldukça keyif aldık. E, onlara gerçekten hiç sormadım ama onların da izniyle e, katılan arkadaşlarımız özel katılanlarda e, bir şey serisi başlatacağım. Turnuva serisi başlatacağım. E, devamı gelecek. Tabii sadece şu an için e, ciddi maçlarda, taktik gösterilen maçlarda belki koymam ama diğer maçları koyarım. Şimdi onların da bir iznini almam lazım. Daha konuşmadım bile ama aklımda da böyle bir plan var. Katılan arkadaşlarım muhtemelen yarın da onun serisini başlatacağım. Evet, birazcık T yüz on E beşten bahsedelim. Niye ağır, şey, favori ağır tankım? Niye en çok şu an bunu seviyorum? Aslında e, benim e, yani favori birçok ağır tankım var ama her tankın kendine belirli başlı özellikleri var. Mesela zırh bakımından benim favori tankım E beş değil. Zırh bakımından ne dersiniz? Ne diyecek? E, hangisi diye soracak olan olursa e, şöyle söyleyeyim. I S dört abi. Yani tabii ki birçok zırhlı var. E yüz var, Maus var. Farklı farklı zırh tanklar var ama ben genel olarak zırh profilini en çok beğendiğim e, ağır tank I S dört. Ama bütün özelliklerin birleştiği, böyle en çok oynamaktan keyif aldığım e, ağır tank hangisi diyecek olursanız o da karşınızda abicim E beş. Her şeyden koymuşlar çünkü bu tanka. E, Benim favorim, e, hatta kendi hesabımda T L yedi Heavy kasmasaydım muhtemelen E beş kasardım. T L yedi bir de T L yedi demişken e, onu bir arada araya şey yapayım. Onu bir katmayalım abi. Çünkü o da bir ağır tank. Kabul ediyorum, biliyorum ama şarjörlü bir ağır tank olduğu için biraz daha e, statü düşük kalıyor, kalıyor. Yani ne bileyim, sanki böyle şey yaparsın ya, doksan kiloda e, yarışan e, boksörler falan böyle e, benim favorim şu dersin, benim favorim bu dersin. Biri de geliyor tamamen böyle tüy siklet veya farklı bir kategori gibi söylüyorum. Yoksa ben T L yedi Heavy'ye de bayılıyorum arkadaşlar. Çok sevdiğim bir ağır tank. Damage potansiyeli çok yüksek bir ağır tank. Ama e, onu katmayacağım. Şarjörlü e, elli B ve T L yedi Heavy'yi şimdilik katmıyorum bu statüye. E, şu an için benim favorim abi T yüz on E beş. Şimdi birazcık bahsedelim bu tanktan. E, şu anda görecek olursanız e, bu tanka yakın bir zamanda motor ivmelendirici geldi abicim. Ve bu motor ivmelendirici gerçekten birçok haritada e, efsane işe yarıyor. Şimdi bakın e, <clears throat> bir medium var, ben buraya geldim. Şu E L M'le aynı anda geldim abi. Bu çok ciddi bir özellik. Zaten ben E beş seviyordum ama bu özellik geldikten sonra daha da sevmeye başladım. Maçın başında istediğim her yere e, diğer ağır tanklardan daha hızlı gidip diğer mediumlarla da aynı anda gelebiliyorsunuz. E, bu çok büyük avantaj benim için. E, ben bildiğiniz gibi birçok pozisyonda E beş de hareketli bir ağır tank olduğu için e, erken pozisyon alma şansına sahip olabiliyorsunuz. Gidip spotlayabiliyorsunuz, e, mediumları rahatsız edebiliyorsunuz. E, poz-, yani rakibin ağır tanklarından önce pozisyon alabiliyorsunuz. Bu çok önemli bir şey. Artık bunu E beşte çok daha rahat yapıyorsunuz. Eskiden de yapılıyordu ama bir saniyeyle bir buçuk saniyeyle falan yapılıyorken şimdi adamların ağır tanklarından üç dört saniye önce daha önce pozisyon alma şansınız oluyor. <clears throat> Ciddi bir şey. Bunu kesinlikle alın abi. Bakın benim sağ tarafta ilk yardım kiti, ikinci tekrar yardım kiti, üçüncü de motor ivmelendirici kullanıyorum. Şimdi burada şöyle bir şey var. Ben genelde her tankta e, hızlı doldurma mürettebat, şey mürettebat demişim, donanımını veya erzak mıydı neydi her neyse işte. Onu alırım. E beşte alamadım abi. <clears throat> Bu arada boğazımda bir gıcık var. <clears throat> Niye alamadım? E beş çok fazla, e, çok rahat hasar gören bir tank. Yani adam çok rahat palet alabiliyor sizde. Yani az bir şey palet açı verdiğiniz zaman palet alıyor, ammoya hasar veriyor. Bu yüzden E beşte tek tek bir yardım kiti yeterli olmuyor. Ee, birçok tankta yeterli olur. Ne bileyim bir I S dörtte yeterli olur, E yüzde yeterli olur ama Amerikan tanklarında sadece E beş özgü bir şey de değil. Amerikan tanklarında arkadaşlar tek yardım kiti e, sizi sıkıntıya uğratır. Bir palette tutarlar, e, do-, düzeltirsin, ikinci palet alırlar, kalırsın. E beş çok kolay palet yiyor abi. Bu yüzden e, ben bu tankta iki tane yardım kiti, üçüncüde de motor ivmelendirici almanızı kesinlikle tavsiye ederim. Yani benim tek seçeneğim bu. Düşünmedim bile, öyle söyleyeyim. Size de aynı şekilde bunu tavsiye ediyorum. E, bu şekilde kullandığınız zaman özellikle maçın pozisyonunda hızlı bir şekilde maçın başında pozisyon alıp daha sonra da e, en azından palet palet yediğiniz zaman da iki, iki, iki şey sefa Sefa ne abi? <laughs> İki defa diyecektim, iki sefa diyorum. İki defa rahat bir şekilde tamir edebilirsiniz özellikle. E, bunu belirtmek istedim.
Bunun haricinde e, D P M bakımından oldukça... Bu arada bunlar niye bir anda bana döndü? Bakar mısın? Çok hızlı gidiyor ya. Gerçekten inanılmaz hızlı bir şekilde gidip e, şunda geriye gitmesi de aynı şekilde çok hızlı. Yani adama flank bile atabiliyorsunuz. Ben bir ağır tank flankladığımı bilirim ki E beşin dönüşleri aslında o kadar hızlı bir e, dönüşü yok. Bir F V iki yüz on beş B dönüşü yok. Tamam, genel olarak hareket kabiliyeti oldukça yüksek ama dönüşlerde hantal kalabilen bir tank. Ama bu imrendiriciyi kullandığınız zaman gerçekten efsane bir şekilde tank, tank bile remleyebiliyorsunuz. Remleyebiliyor. Bugün saçmaladım abi. Bugün yanlış kelimeleri seçiyorum. E, tank bile flanklıyorsunuz diyecektim. Bugün bir türlü şey yapamadım. Neyse devam edelim. Lan aynı haritayı iki defa üst üste mi almışım? İnşallah aynı maçı almadım. Yok, diğer tarafta bu tarafa doğmamıştım. <laughs> Neyse. Şimdi pekiştirmiş olacak bakın. Yine aynı şekilde motor ivmelendiriciye basacağım. Maçın başına direkt pozisyon alacağım. Ee, burada birazcık maç anlatalım abicim. Ee, maçın başında ben ağır tankla özellikle E beşte neler yapıyorum. Bunu birçok tankta yapamazsınız, onu da söyleyeyim. E beşteki motor ivmelendiricisiyle beraber şu I S yedi beni bırakırsa hızlı bir şekilde pozisyon alıp spot yapacağım. Spotunuzu da yükseltebilirsiniz bu tankta. Benim mesela T L yedi Heavy ile spot oranım bayağı bir düşük çünkü e, maksimumumuzu yavaş bir ağır tank. Yani çok hızlanamıyor. Tabi burada karşıda Leopard bir gibi bir şey var. O çok daha hızlı gelecek. Onu da yapacak bir şey yok. Şimdi orta noktaya doğru ilerliyorum. Ee, şuradan kafa göstereceğim. Rakibin ağır tankına falan bakacağım. Aslında amacım burada Leopard bir değil ama gelmişken de şunu bir tane vurayım dedim abi. Bir tane yapıştırdık şuradan. Şimdi tareti diğer tarafa çevirip şu aradan geçenlere bakacakmışım. Bana mı yazdı o kedi? Yani kafadan vurunca çocuk mu oluyorum bilmiyorum ama dostum ben otuz iki yaşındayım yani. Çocukluktan çok uzağım artık. Evet, E yetmiş beş orada, V Z yüz on bir geçiyor. Bir tane yetmiş beşe vurdum burada derken abi Progetto ne ara geçmiş lan oraya? Allah Allah. Adam var ya hız kesmeden sağ taraftan basmış olsa bile yine çok hızlı geldi bana. Neyse. Sağ tarafta üç tank var. Sol tarafta dört tank var. Şimdilik burada pozisyonumu korumaya devam edeceğim. Ee, bu arada arkadaşlar bilen bilmeyen söyleyeyim, bilmeyen artık yoktur ama E beş gerçekten taret bakımından çok çok iyi bir tank haline geldi. Yani dehşet bir şekilde taret oynayabilir, oynayabilirsiniz ki tareti de eğiliyor artık. sekiz derecelik bir top açılışı var. Eğiliyor artık demişim. Yine yanlış kelimeyi kullandım. Bugün tamamen saçmaladım abi. Eğiliyor artık değil. Hep eğiliyordu. Hiçbir zaman eğilmiyor değildi zaten. <laughs> Ee, eğiliyor artık derken yani artık daha fazla sektiriyor anlamında söyleyecektim. Eskiden bildiğiniz gibi tümörü vardı. Bayağı bir eskiden. iki sene olmuştur buff alalı. Bu arada Progetto'yu takip edecektim ama vazgeçtim adamın bir anda canını iki yüze düşürdükleri için. Dedim hiç gerek yok iki yüz can için adam kovalamaya. Tekrardan aynı pozisyona geldim burada. Ee, hangisine vursam diye kararsız kaldım. E yetmiş beşe vurdum. Onu da delemedim. Olsun, yapacak bir şey yok. Ee, pozisyonumu korumaya devam ediyorum. Hala full candayım gördüğünüz gibi. Hiçbir atış yemedim. Daha doğrusu atış geldi ama sektirdim ikisini de. Bir Jagdtiger var. Şöyle ince gelir mi? Geldi burada Jagdtiger'a. Son anda bir atış vurdum.
E beşin taretinin dönüşü birazcık yavaş arkadaşlar. E, bu yüzden dikkatli olun. Burada mesela hem tareti çevirdim hem tankı çevirdim. E yetmiş beşten o şekilde sektirdim. E, yani taret dönüşleri falan e, hantal kalıyor. Yani E beşe genel olarak herkes hareketli tanklar ama e, tankın dönüşleri hem kendi dönüşü hem taretin dönüşü aslında yavaş. E, bunu göz ardı etmeyin. E, oynayacağınız zaman da ilk kastığınız zaman da böyle bir şoka uğramayın. Bu tank niye dönmüyor demeyin. Genel olarak hareketli bir tank, e, genel olarak hızlı bir tank ama dönüş bakımından yeterli değil. iki yüz on beş B havasını hiçbir zaman size vermeyecek, aklınızda olsun. E, yüz kırk bir anda dedim pes etti galiba dedim. Sonradan doğmaya karar verdi böyle tekrardan. V Z yüz on bir ile yetmiş beşimiz aşağıya inmeye karar vermişler. Burada artık bedava damage'in peşinde koşuyoruz. Yalnız ikisi de böyle bir heyecanla birine gitmeye karar verdi. Niye böyle bir şey yaptılar bilmiyorum. Böyle az canlı birini görünce öyle genelde heyecanlanırlar ama az canlı kimse de yok. Aha beni fark etti yetmiş beş. <laughs> Merhaba. Merhaba. Şu an dönemiyor yalnız. Aha diğerine döndü. Tiplere bakar mısın abi? Çok kötü bu ikisi de. Adam döndü öldü de daha sonra tareti döndüremedi. Bıraktı orada. Bu da şimdi geri geri bana doğru geliyor. Merhaba kanki. Sana da güzel. Güle güle diyoruz ve ikinci maçta noktalıyoruz. dört bin dört yüz sekiz hasar. Bu arada efsane hasarlar yok. Sadece dün oynadığım maçlar vardı. Hafta içi e, şey serisini yapmıştım çünkü. E, muhabbet serisini yapmıştım. Onun haricinde kendi hesabımda şu an ayrıca de Battle Pass aldım arkadaşlar. Battle Pass'ta normal seviye kasıyorum. Şu anda galiba en son yirmide miydim? Dur bakayım kaçtaymışım. Benim günde on bir maç yapmam yetiyor arkadaşlar. Bugün tam on bir maçta ben tüm görevleri şey yapıyorum. Ee, on bir maçta genelde benim elli elli beş dakikam falan alıyor o civarda bir süre. Yani günde bir, günde bir saatte muhtemelen tüm görevleri rahat bir şekilde bitirmiş olacağım. Muhtemelen siz de bitirirsiniz. Hadi on bir olmasa da on üç on dört bilemedin on beş maçta çok rahat bir şekilde görevler bitiyor. Ee, ben hep on bir yapmışım abi. Çünkü e, Blitzstars'tan bakıyorum ben e, istatistiklerime. Bildiğiniz gibi artık Blitzstars'ta yani en son girdiğiniz gündeki böyle teker teker mesela bugün en kaçı e, bakalım. Tamam, in aşağı altı Eylül. Mesela beş Eylül'de kaç maç yapmışım? O tank, hangi tanklarla oynamışım? Ne kadar hasar yapmışım? dört Eylül'de aynı şekilde hangi tanklarla ne kadar hasar yapmışım? Teker teker Blitzstars gösteriyor hepsini. Mesela bakıyorum mesela beş, dört, üçte hep on bir maç yapmışım abi. on ikinci maçı oynamamışım. on bir maçta görevleri yapmışım demek ki. Şu anda aynen şu anda yirmideyim. Muhtemelen bugün de e, bir günde iki tane mi oluyordu? üç tane mi yapıyordum hatırlamıyorum ama şu an yirmiye gelmişim. Rahat bir şekilde bitecek gibi, e, herhangi bir şey olmayacak. Muhtemelen zaten Wargaming e, şeyin etkinliğin sonuna doğru böyle son bir haftasında şey vermeye başlar. E, Instagram hesabını takip edin e, World of Tanks Blitz'in.
E, kod veriyor arkadaşlar. O kodla üç dört seviye atlayabiliyorsunuz. Geçen de vermişti. Bayağı bir vermişti. Ben de o sayede bir hafta öncesinden bitirmiştim zaten şeyleri, kasmayı. E, etkinliği bitirmiştim. Herhangi bir şey kalmamıştı. Her şeyi almıştım. E, bu arada bahsedeceğim. E, onu da bahsedeyim kısa bir şekilde. E, gerçi artık geçti, alan almıştır ama ben yine de söyleyeyim abi. otuz beş T L gerçekten oldukça fazla şey veriyor. E, bu Battle Pass'ı ben kesinlikle tavsiye ediyorum. Herkes alsın abi Battle Pass'a. Yani otuz beş T L'nin karşılığında bayağı bir şey elde ediyorsunuz. E, fiyat performans oranı e, çok üst seviye bir e, etkinlik özellikle. Geçen de öyleydi, şu anda öyle. Ben gerçi geçen de yaptığım yoruma hala e, katılıyorum. otuz beş değil de yetmiş T L yap ama bir A R L kırk dört yerine git bize bir seviye sekiz veya seviye dokuz bir tank ver, yeni bir tank ver. E, benim görüşüm bu şekilde ama şimdilik e, Wargaming seviye altı vermeye devam edecek gibi gözüküyor. A R L kırk dördün biraz da kamuflajlı hali. Aslında tamamen baktığımızda, gerçi bakmadım ama muhtemelen aynıdır. Geçenki çünkü e, Thunder diye denen tank K V bir'in birebir kopyasıydı. Birkaç değişik özelliği vardı sanki, ne bileyim otuz beş yerine otuz altı kilometreydi, böyle çok ince farklılıklar vardı ama genel olarak neredeyse aynı. Muhtemelen şu anki tankta e, A R L kırk dördün e, birebir ikizi, biraz daha kamuflaj hali, biraz daha seksi hali, öyle söyleyeyim ben size. E, A R L kırk dört aslında güzel bir tank. E, kredi katsayısı daha yüksek mi bilmiyorum. Thunder'ın öyle miydi ya? Şimdi sonucunda premium tank, premium tank olmasa da kolektör tank. Yani galiba kredi katsayısı daha yüksek olur diye düşünüyorum. Ee, ama şu an hatırlayamadım. E, Thunder tankı öyle miydi? Lan bir geçeyim dedim şuradan anasını satayım. Hepiniz mi bana dönüp vurmaya karar verdiniz anlamadım abicim ya. Bir şuradan geçeyim dedim. Herkes oraya bakıyormuş ya. <laughs> Neyse zaten maç beş sıfır durumunda. Bu dakikadan sonra herhangi bir şey olmayacak. İlerleyelim şurada Obje yedi dörtte. Özetle e, Battle Pass'ı almayan varsa alsın. Gerçi bu dakikadan sonra alırsanız yetiştirebilir misiniz bilmiyorum ama muhtemelen Wargaming kodları dağıttıktan sonra siz de yetiştirebilirsiniz. Şu anda başlayalı bir hafta oldu mu abicim? Galiba bir hafta oldu. Yani bir hafta olmasa da beş altı gün oldu diye hatırlıyorum. Ee, ama dediğim gibi e, günde bir saat oynayan, bir saat, bir, bilemedim maksimum bir buçuk saat oynayan Wargaming'in verdiği kodlarla beraber muhtemelen zaten bitmeden önce bitirmiş olacaklar. Ee, bayağı da bir deneyim, e, altın. bin altın veriyordu toplamda galiba. Yok daha da fazla ya. O küçük şeylerle beraber yani iki buçuk üç K'ya yakın gold veriyordu. Onun haricinde dört milyona yakın kredi veriyor. E, yetmiş seksen bin civarı serbest deneyim veriyor. Onun haricinde sertifika veriyor. yüzde yirmi beş araştırma sertifikası, kamuflaj veriyor. Bayağı bir şey veriyor abi. Yani bu eğer şu an kaçırdıysanız ama bundan sonra geldiğinde alın abi. Battle Pass her zaman alın. otuz beş T L gerçekten düşük bir rakam. Eğer oyuna para veren insanlar için söylüyorum. Hiç vermeyen için bir şey diyemem tabii ki ona. Ama ben tavsiye ediyorum, otuz beş liraya bayağı bir şey elde edebiliyorsunuz. Evet, videonun ortasına geldik. Ee, birazdan maçlardan baş, bas, bas, Bugün konuşamıyorum abi ya. Bugün var bende bir şey harbiden. Ee, muhtemelen böyle daha yeni kalkmamdan e, mütevellit <laughs> birazcık e, kekeleme oldu bende. Normalde de böyle patır patır yardır yardır devam ederdim. Neyse hafta içi telafi ederiz. Evet, dördüncü maçımız mıydı bu? Üçüncü maçımız mıydı? Galiba üçüncü maçımızdı. Orta noktaya doğru ilerleyeceğim. Ee, bak abi birkaç defa T altmış iki ile böyle yan yanayım. T altmış iki ile böyle kalkıyorum. Resmen T altmış iki ile aynı hızda gidiyorsunuz şu motor e, ivmelendiricisiyle beraber. Gerçekten bir e, medium vari maçın başına gidip pozisyon alabiliyorsunuz. Bakın şimdi şu yukarı doğru çıkacağım. Adamların e, kim P T A geliyordu galiba oraya yanlış hatırlamıyorsam. Sanat Bey yetişememiş bana, bak bak. Bak, bak abi P T A ile aynı anda geldim resmen. <laughs> Ben bir tane vurdum, o bana vuramadı. Ee, en Bursa'da delemez zaten. Benim top atışımla beraber P T A'yı oradan güle güle dedim. Sen bir git abi, abilerini çağır bana. Bana abilerini çağır. Sen beni kesmezsin diye dedim. Şimdi birazdan gösterecek abileri bana. <laughs> Neyse spoiler vermeyelim. Şimdi spot yapmaya çalışıyorum burada. Hafif kafa çıkarıyorum. Solda kimse yok gibi. Sağda bir T altmış iki A var. Bir tane attım. Burada boşa gitti. Ee, bizimkiler soldan ilerliyor. Şimdi burada fazla kalamam. Adamlar oradan ilerlerse bir yandan kıçıma kıçıma H'leri yapıştırabilirler. Bu yüzden biraz erken burada şu tarafa gitmeye karar verdim. T altmış iki A bana bakıyormuş. Bir tane vurdu burada üç yüz altıyı. Çok sorun değil. Çok büyük bir hasar yemedim ama biraz daha spotumun geçmesini bekleyip gitseydim o atışı yemeyecektim. Şimdi bu sefer bu tarafa pozisyon aldım. Bakın abi terliği devi gelmiş bile. Az bak. Tam zamanda gitmişim ha. Bunları fark etmeniz gerekiyor işte maçın başında. Eğer üç dört saniye geç gitmiş olsaydım, e, az önce dedim mi geç gitsem spotlanmazdım diye. E, şu an onun olmadığını gördüm. Yani spotlanmazmışım eyvallah ama arkadan terliği devi gelip bana bin iki yüz hasarı her türlü yapıştırırmış. Bu yüzden bu tarz noktaları iyi kovalamanız gerekiyor arkadaşlar. İyi takip etmeniz gerekiyor. Bir sonraki videoda bir tane sahne var mesela. Ayrıca bahsedeceğim yani. Oyunda e, birçok şeyin e, oyun becerisiyle alakalı yok. Böyle azıcık kafayı kullanmakla alakalı var. Kafayı kullanmak basit matematik abi yani. Onları yaptığınız zaman ne kadar kolsuz olsanız dahi çok ciddi hasarlar yapabilirsiniz. Bir sonraki videoda bundan bahsedeceğim ayrıca. E, onunkini de bu, bu, bu videoda hazırlarım zaten onun şeyini. Şimdi geldim pozisyonu değiştirdim. Burada bin altı yüz yirmi beş hasar yaptım. Bu arada arkada bir yüz seksen üç var. İnşallah bu tarafa gelmez. Şimdi e, gelmez diye umut ediyorum. Leopard'a burada çıktım. Bir tane vurdum. İlginç bir şekilde sekti. Maoşen de bir anda beni kolluyor. Bakın hemen taretimi ona doğru çeviriyorum. Azıcık taretim ona bakarsa Maoşen çıkar oradan bana bir tane vurur. Yapıştırır. Şu an bana kilitlenmiş pozisyonda. Bir tane attım burada. Delmedi. Normalde oradan delmesi gerekiyordu. iki bir durumuna getirdik. Leopard hala zorluyor dört yüz küsur canıyla. Böyle gıcık etti beni. Çıkıyorum şimdi ona bak. Çıktım. Bir tane vurdum. Onu yine vuramadım. Bu sefer de beni kollayan Maoşen bana beş yüz on altıyı yapıştırdı. Bu yüzden e, sakin abi. Sinirlenmeyin. O Leopard ölecek zaten belli. Bir tane vurdum burada dört yüz on dördü. Derken arkadan böyle merhaba yüz seksen üç merhaba yaptı, böyle yapamadım tam. Son anda kaçtım. Şimdi burada kafamı gösteriyorum. Bir tane vurdum. T altmış iki halen beni kolluyor oradan ya.
Çok çıkmayacağım burada. Şimdi aşağıda yüz seksen üç, T altmış iki ileri doğru gidiyor. Onu vurabilir miyim? İnce bir tane vurdum burada. Denk getirdim T altmış iki'ye. iki iki durumunda maç. Maç hala ortada. Bu arada spot hasarım iki bin altı yüz doksan üç, yeni fark etmişim. Burada spot yaptığım için e, bu adamlara yapılan bütün hasarlar bana yazdı arkadaşlar. Spot hasarı da çok önemli bir hasar. Ee, özellikle e, bir almanızda, M almanızda spot hasarının çok büyük etkisi var, aklınızda olsun. Hatta B N sekizini, B N yedinizi yükseltmekte de spot hasarının ciddi e, şeyi var. Her şey hepsi aynı şey çıkıyor. Hepsi deneyime çıkıyor. Deneyim sayesinde de B N sekiziniz, B N yediniz yükseliyor bir nevi. E, ama spot hasarı önemli, öyle söyleyeyim. üç bin beş yüz doksan üç hasara geldik. E, iki iki durumda maç hala kritik durumda. Maaşın oradan birilerini kolluyor. Bana mı vurdu, başkasına mı vurdu anlamadım ama bir atış yaptı. Bana vurdu galiba ya. Şimdi şurada bir yüz seksen üç vardı. Hala buralarda mı? Bakalım abicim. Şimdilik yok gibi gözüküyor. T altmış iki ya sen var ya tam çakalsın ya. Gitmiş orada fare gibi girmiş aradan beni bekliyor. Beni kolluyor oradan. <laughs> Senin minik fare. Bak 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 vuracak bana. Tabii delebilse. Bu pozisyonu delmek çok zor. E, E beşi. E, ön üstünden özellikle T altmış iki A gibi tanklar. yüz seksen üç bu arada buradaymış. Şu adam var ya bana baksa oradan bana çıksa harbiden sağlam sürpriz yapardı ama muhtemelen Yaka yüz var diye buraya kadar gelebileceğini zannetmiyorum. Zaten benim güvencem de biraz da o nevi şeydi. Ee, yüz seksen üç orada gördüm ama baktım arkasında da Yaka yüz var dedim o adam bana doğru basamaz. O yüzden burada oynamaya devam ettim özellikle. üç bin altı yüz doksan hasardayız. Şu an T altmış iki'yi zorluyorum. Bir yandan yüz seksen üçe bakıyorum. Buraya gelir mi gelmez mi diye emin olamadım ama zaten Yaka yüz, e, Yaka yüz onu aldım. Bir tane vurdum burada. T altmış iki tekrardan kaçıyor. Tam bir fare ya. Bu adamın altına var ya Sheridan vermeyin he. Sizi gıcık edecek bir tip. Tam böyle. Öyle bir tip. Of of yüz seksen üç var kaç. Bana mı bakıyordu o adam? <laughs> Bilmiyorum ama ya T altmış iki ya nereden sekiyor abicim ya. Oduna mı çarptı orada top? Yani öyle bir sekecek bir yeri de yok ya. Sanki attım orada küçük tane odun var ya T altmış ikinin arkasında. Sanki o odunun içine girdi mermi, orada kayboldu. Hasar vermedi gibi oldu. Her neyse. Şu yüz seksen üç az önce beni kolluyordu oradan. Çıkar mısın? Bence çıkar. Geliyor. Hop bir tane vurdum burada üç yüz altmış bire tekrardan e, pozisyon almaya şuraya geçelim. Hadi del. Hadi del. Kolay mı oğlum E beş öyle bu pozisyonda delmek? Bu pozisyonu delmek arkadaşlar E beş çok zor. Gerçekten zor. Evet, dördüncü maçta bu şekilde noktaladık. dört bin dokuz yüz otuz bir hasar, iki bin yüz falan da sektirme oldu galiba. Bakalım neler yapmışız. Evet, bu as alamadım bu arada. Dün oynadım gerçi çoğu maçların çoğunu. Dün mü ondan önceki gün mü oynamıştım. Bir türlü as denk gelmedi. Yapacak bir şey yok. Her seferine denk gelmiyor. Ee, dördüncü maçımızda bu şekilde ve son maça doğru geçelim abicim. Ee, bu hafta için neler yapacağım birazcık ondan bahsedeyim. Ee, pazartesi günü e, katılan arkadaşlara özel turnuva serisi yapacağım.
Çarşamba günü veya perşembe günü muhabbet serisinin dördüncü bölümü Meksika'ya başlayacağım. Bunun haricinde eğer bugün vaktim olursa e, eşim beraber temizlik yapacağız dedi. <laughs> Evet arkadaşlar, evlendikten sonra böyle şeyler de oluyor. <laughs> Beraber temizlik yapacağız dedi. E, temizlik çok uzun sürmezse bugün bir takipçi videoları hazırlamayı planlıyorum. İnşallah hazırlarım. Eğer bugün onun videosunu hazırlayabilirsem, yani editlemesini yapabilirsem seslendirip hafta içi onu da koymayı planlıyorum. Onun haricinde Efsane Maçlar serisi gibi bir seri var. Hafta içi maçları serisi var. Bunun maçları var ama hiçbirisini daha editleme şansım bile olmadı. Onları editleyip e, video haline getirebilirsem, yani önümüzdeki hafta birazcık dolu geçme ihtimali var. Yetiştiremezsem geçen haftaki gibi sadece bir tane video hafta içi çarşamba günü bir tane de katılanlara özel e, turnuva serisi yapmayı planlıyorum şimdilik. E, güzel fikirler var ama işte vakit olmayınca. Abi sen nereden çıktın? <laughs> Tankı döndüremedim yalnız böyle. Bir anda spotlandı. O Sheridan da gelmiş orada. Neyse Sheridan sektirdi. Aslında füze atsa muhtemelen yemiştim onu. V T'ye bak. Geldi bir tane vurdu bana. Kıçını döndü gidiyor şimdi. <laughs> Kıçını döndü gidiyor adam. V K başka yerde var abicim bu yolda. Tek burası yok yani. Şimdi Maoshan gelmiş. Güzel. Burada güzel bir şekilde kafa kullanırım. Ve neredeyse oradakilerin hepsini kafadan delerim. Ee, V K da yanımda. Ee, basarlar mı diye düşündüm bir anda. Yanımda V K olduğu için dedim basmazlar. Bir tane burada Sheridan'a vurdum. Aslında ben bu heat'i Maoshan için hazırlamıştım. Ee, Sheridan'a nasip oldu. Adam da diyecek bu <laughs> bu salak bana niye heat atıyor <laughs> diyebilir. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, çok uzun zamandır küfür etmiyorum. Etmemeye de özen gösteriyorum. Evet, Maoshan kafayı göster. Aha, delemedim. İlginç. İstediğim yere attım bu sefer ama delmedi. M yüz üç dönmüş olabilir oradan. Hadi abi. Hop burada vurduk üç yüz yetmiş sekizi. Kime attı o Maoshan bilmiyorum ama V K'nın da yakınına gitmedi onun attığı mermi. M yüz üç terk etti orayı. Ee, şimdi birazcık Maoshan'ı zorlayayım mı diye düşünüyorum. Bir yandan da sonra da arkadakiler basar mı diye tırsıyorum. Bu yüzden ee, dikkatli olun. Yani böyle basacağınız zaman da bir anda sürpriz yapabilirler. Hepsi size dönebilir. Bu yüzden biraz daha maçın açılmasını bekleyin. Ee, hala <clears throat> burada pek atış yapamadım. Adam kendini güzel geriye kaçırdı. Bu yüzden e, baktım bizimkiler sol taraftan zorluyor. Şimdi dedim basmanın tam zamanı abi. Şimdi basalım. Geldim burada tekrardan hull'dan pozisyondayım. Bir tane vurdum üç yüz dördü. E, Maoshan bana bakmıyor. Şimdi bana bakmaya karar verdi. Sheridan da zorladı orayı. Bir tane sektirdim burada. Neyse Sheridan şu an benimle ilgilenmiyor. Şu Maoshan'ı bir an önce bitirmemiz lazım. Burada heat, aslında A P'ye geçebilirim şu anda. Ön altını görüyorum. Çok heat birazcık gereksiz oldu burada. E, iki iki durumunda maç hala ortada. Ben burada kafa göstererek zorluyorum. Bir tane daha vurdum. Bu sefer A P ile dört yüz beşi yerleştirdim. E, tek atış durumuna düştü. <clears throat> O üç yüz yetmiş beş yedim. Kimden yedim bilmiyorum. Bizim base'te muhtemelen bir tane medium var. Burada hızlı bir şekilde Maoshan'ı aldım ve maçı üç üç durumuna getirdik. <clears throat> Bizim oradaki E üç ölmek üzere derken öldü zaten.
Şimdi burada tam M yüz üçe vuracaktım. Kafasının üzerine nişan almıştım. Bir anda yaka yüzü dedi. Merhaba. O mermi bana gelecek dedi. E, A P mermide olduğum için de yaka yüzü denemedim burada. Şimdi amacım şurada M yüz üçü almak öncelikle. Burada birazcık fazla geri kaçtığım için gittim kayaya vurdum. M yüz üç de boşalttı. Neyse ki ikimiz de boşalttık. Şimdi zorluyorum. Bizim sol tarafta V K basmış. Çünkü o V K ölene kadar şu ikisinden birini çekmem lazım. Aslında burada M yüz üç öncelik ama e, M yüz üç demişim. Yaka yüz öncelik ama ben burada M yüz üç kafasını çok fazla geri çevirdiği için rahat bir atış olması açısından M yüz üç tercih ettim. İkinciyi alırım diye düşündüm. E, alamadım. Gerçi çok da alabilecek can puanı e, düşük değilmiş. Derken Foch geldi. Foch'tan mı yedim lan az önce ben bu atışı? üç yüz altmış bir birinden daha yedim. Abi diğer tank V T yalnız. üç yüz altmış bir bana nasıl vurdu? Onun küçük topu vardı değil mi? Muhtemelen küçük topuyla vurdu. Var mıydı onu da hatırlamıyorum ama. Derken Foch burada pozisyonu alana kadar zaten V K'yı vurana kadar biz Foch'u çektik. dört bin sekiz yüz doksan altı hasardayım. E, V T bizim V T'yi almış. İlginç. V K kime sıkıyorsun oğlum? Sakin ol. <laughs> Adam sinirlendi, sağa sola sıkmaya başladı. <laughs> Şimdi burada motor ivmelendiricisine basıyorum. Spot yedim. Neredesin? Aha sağda. Bak bak yine kıçın döndü gidiyor. Yine kıçın döndü gidiyor. Seni V T var ama iyi hasar yaptı bu adam ya. Yani tahminim bir üç buçuk hasarı var rahat. Gerçi maçın başında bu adam bana e, iyi vurmuştu. üç yüz elli bundan mı yedim? İlginç. H falan mı attı acaba? Can puanım yüksek diye burada rahat bir şekilde, e, korkusuz bir şekilde atlıyorum. Bir tane vurdum. Aynen bak beş yüz doksan üç vurmuş. Az önce niye üç yüz elli vurdu? İlginç. Ya H'ye attı ya da bilmiyorum, çok düşük çekme ihtimali var mı o kadar? Her neyse. Evet, E beş bu şekilde arkadaşlar. Oldukça sevdiğim, herkese de önerdiğim bir tank. Şimdilik görüşmek üzere.